Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Ben ne yapıyorum? Ben kızartma yapıyorum. Bugün dedim kızartma yapayım. Ay şurada da şişelerimi gördünüz mü? Şişeleri biriktirmeye devam ediyorum tabii ki de. Şişelerimizi atmıyoruz. Ay şurası da şey reklamı gibi oldu. Bunu da e, benim annemler kullanıyor. Gerçekten de öneririm. Şu ikinci almam çok güzel çıkartıyor. Yani bizim Esra'dan onu öğrendim açıkçası. Ona bayılıyorum. Böyle şeylerde bir de bayağı gidiyor yani. Ben zaten sürekli çamaşır suyu kullanan biri olaraktan da o da bir ay, bir buçuk ay kullanılıyor. Gayet güzel. Yani o Cif'in sıvı ürününü mutlaka deneyin derim. Patatesimi soydum. Patlıcanı tuzladım bir güzel. Evet, kapımız da çalmıştır. Çay suyumu koyacağım hemen. Patates, biber kızartacağım, soslayacağım. Ne yapayım bugün dedim, ne yapayım, ne yapayım? Kızartma yapayım. Ne yapayım, aklıma bir şey gelmedi. Oturalım dedim, çay demleyeyim, kızartma yapayım. Kim o? Ay, hırsız duydu, ben kim o diyorum. <laughs> Bir saniye bir dakika. Kim gelmiş Elif sabah? No, zaten değil. Sen sonra şey yapalım, ekmek alır mısın yoksa birazdan mı? Tamam, birazdan annem söyleyeyim. Çünkü ben şimdi daha çıkamam. Kimse yok anneciğim. Şimdi yaktım ışığını. Azıcık çamaşır suyu dökmüşüm ama şey yapamadım. Hmm. Çıkar. Sonradan şey yapmadım yani. Çay suyumu da koydum güzel. Evet, Deniz Bey geldi. Ekmek almayı unuttum ben. Arkadaşımdan haber bekliyorum bugün için. O şey için. Çok sağlamım zaten. <laughs> Ama hayırlısı olsun inşallah. Bakalım haber gelecek mi gelmeyecek mi çok merak ediyorum. Haber gelmezse anlaşılır. İstenmiyorumdur. İstenmiyorsa onlar beni istemiyorsa ben onları hiç istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sağlık olsun bakalım. Çöpümde patlıcan ekmiştim. Kararmasın diye ama ilk önce patlıcanı atacaktım. Ondan sonra vazgeçtim. Dur dedim, patlıcanı hemen atma. Bekle. Şu normal şeyi, bitkisel çay yaptığım şey. Şu çayımı da dökeyim çöpüne.
Nasıl geçti bugün Deniz?
Güzel.
Kötü bir olay oldu mu?
Yok.
İyi bir olay oldu mu?
Normal.
Normal. Nasıl?
Normal.
Normal. Bir sıkıntı yok yani.
Yok. Çok sıcak durmuyor.
Deniz Güney'e güzel bir haberim var.
Hah.
Ee, eskiden ücretsiz gittiğin İlkem Dershanesi'ni hatırlıyor musun?
Hı.
Dördüncü sınıftayken yani üçte.
Aha.
Şimdi sekizinci sınıflara bir kampanya yapmışlar ücretsiz.
Gitmem.
Nilgün teyzen, ondan sonracıma Ömer Akbulut, başkaları da. Konuşabilirsin değil mi?
Eski yere de gitmiş olurum. Mahalle.
İş görüşmesine bir yere gittim. Şimdi bir yerden de haber bekliyorum. Akşam bakalım arkadaşım ararsa bilmiyorum. Bir tek Almina işini halledeceğim. Nasıl olacak onu bilmiyorum açıkçası.
Sen ona eski anneannenden ne zaman gelecek?
Onu bilmiyorum anneciğim. Bir de şey, İlkem dershanesini istiyorum dedim.
Net geleceklermiş. Ha.
Devletin oluyor biliyorsun. Gittiğin yer ücretsizdi.
Hı.
Sadece bakalım ne olacak ne bitecek.
Hı.
Ömer Akbulutlar yazılmış. Soyad vermeyeyim de yanlış olmasın. İşte Nilgün teyzemler. İşte ön kayıt herkes yaptırmış. Ben de yarın yaptıracağım olmazsa.
Tamam. Kaçta gidiyorum? Kaçta gideceğim?
Okuldan sonrası işte. Yani seneye zaten üçte okulum olacak ya.
Okuldan sonra değil.
Siz hepsini uğraşıyorsunuz. Bir saat arası oluyor zaten.
Derebahçe'ye kadar nasıl gideceğim ki?
Dolmuşa gidersen otobüs bir kartı çıkarttırırız.
Yok.
Otobüs kartını al.
Yok, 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 yok. Onlarla gitmem.
Sana miyavlıyor Deniz. Ne istiyor senden bu?
Ne oldu? Yemeğim var.
Deniz seni görünce niye miyavlıyor bu kedi?
Su mu?
Suyu var mı? Git bak bakayım o tarafa.
Gel. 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 Gel.
Çayını kavanoza koymadım. Akıllı gibi. Çayımı da demeyeceğim de kavanozuma doldurayım. Kavanozu boşaldı.
Beni bekliyormuş gibi.
Ne anneciğim?
Geliyor, beni bekliyor.
Çay demliyorum.
Ne oldu?
Evet, sıra Aymış Hanım'da uyku zamanı. O da şimdi içeride. Vallahi pinekliyor. Ödevini yaptı hanımefendi. Sırayla herkes uyuyor. <laughs> Ay, ne yapıyorsunuz?
Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Hı.
Hı?
Seviyorum baksana. Hemen yapayım.
Biber, patlıcan, kabak. Soslayacağım bir güzel. Ne? Ne oldu anneciğim? Sana yapıyor Deniz. O televizyonu kapat anneciğim. Aynı şu uyandırma lütfen. Anca uyudu. Tamam mı? Ödevini yaptı. Ay bugün bir sevindim, bir sevindim anlatamam. Arkadaşım aradı beni. O da bugün iş görüşmesine gitmiş. O da e, sanayi tarafına gitmiş işte otobüsle. Otobüslerin dolmuş ama yalan olmasın öyle anladım. Ondan sonra işte Emine dedi. Ücretsiz dedi. Devlete yani şeyli e, nasıl diyeyim? Devleti. Tabii devlete ait. Bir dershane var dedi. Seneye sekizinci sınıfa gidecekler dedi. Ücretsiz. Sadece çok cüzi bir miktar kitap parası dedi sadece. Ben de dedim gerçekten mi dedim Nilgün dedim. Evet dedi ne olursun hemen dedi ara dedi. Ön kaydını yaptır. Bir daha hemen aradım. Ön kaydımızı yaptırdım. Dünyalar benim oldu anlatamam. Çünkü e, dershane fiyatları o kadar uçtu ki etüt fiyatları yirmi bin, yirmi dört bin, on sekiz bin, on altı bin. Yani bir de bana sürekli böyle bir telefonlar geliyor. Şimdi işte şu dershanede buyurun işte şu kadar indirim bilmem ne. Fiyatı bir öğreniyorsunuz yirmi dört bin, on sekiz bin. Ya sanki özel okul. Ya tabii ki de onlar da sonuçta para kazanıyor vesaire. Ama yani bu şeyin olmasına o kadar mutlu oldum ki çocuğum için. Yani anlatamam. Bir de Deniz Güney dördüncü sınıftayken buradan ücretsiz etüde gitmişti. Memnun kalmıştık. Yani ön kaydımız oluştu. Yani kayıt işlemi daha yaptıracağız. Kaydımızı yaptırdık. Ağustos'ta gideceğiz. Deniz Güney oranın etüt merkezi yani dershanesine gidecek. Ve orada da ben biliyordum, hani duyuyordum, üniversiteye hazırlıklarda bile ücretsiz olduğunu biliyordum. Ama ben orada otururken işte Derebahçe'de bir yer. Yani bugün mutlu olduğum en büyük konu bu. Çünkü önemli olan çocuklar, çocukların geleceği. Şimdi bakıyorsunuz şu eksiği var diyorsunuz. Siz tamamlayamıyorsunuz ne yazık ki. Hani tekrar yapıyor işte video seyrediyor vesaire, artık internette biliyorsunuz her şey bağlı oluyor. Anne diyor şunu anlayamıyorum diyor, kafam çok karışıyor. Bakıyorum ben hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü işte lise mezunuyum ama şimdi konularla hiç alakam yok. Ondan sonra işte Ne yazık ki işte hani şey olmayınca da yani yapacak bir şey olmuyor. Ne yazık ki dershaneye gönderme şansınız olmuyor. Özel hoca tutma şansımız olmuyor ne yazık ki. Öyle bir şeyimiz var. Zaten zor geçiniyoruz bu durumda. Yani bir de öyle ama şu şans yani benim için biçilmiş kaftan, kaftan derler ya, biçilmiş kaftan. Gerçekten de o konuda çok mutlu oldum. Her şeyin hayırlısı çocuğum hakkında, dershane konusunda. Bilmiyorum yani. Bu konu hakkında gerçekten de mutlu oldum. Hemen yani iyi arkadaşlarım da var çok şükür ki hemen arıyorlar işte böyle böyle şöyle şöyle yardımcı olmaya çalışıyor. Hatta bir arkadaşım, ha sen iş mi arıyordun? Evet dedim, dedim. Sen, sen de mi iş arıyordun? Evet biliyorum iş aradığını filan. Öyle ama yani zaten biliyorum arkadaşım iş aradığını. Yani aynı gün pişti olmuşuz biz. O da iş aramaya gitmiş, ben de. İş aramaya derken iş görüşmelerine işte. Bilmiyorum, her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Hakkımızda diyelim, ne diyelim. Yeter ki sağlık olsun, yeter ki sağlık. Boş verin, daha gerisi önemli. Huzur, sağlık. Bugün işte e, bir abla aradı beni. Çok seviyorum. Onun da çok geçmiş olsun. O da aynı şekilde boyun fıtığı var. Sıkıntıları var işte. O arada da aşağı iniyorum ama bir arkadaşımla konuşuyorum. Nereye gidiyorsun, nereye? İş görüşmesine, iş görüşmesine. Ay. Bir abla oradan bir şey, abla az bir dakika diyorum. Ama aa diyor, iş görüşmesine mi gidiyorsun diyor. Seni diyor tutuyorum diyor. Yok dedim ablacığım işte dedim, işte aynı şimdi dedim, karnımı doyurup öyle çıkacağım falan. Yani ne yapalım? Bu akşam Allah'ın izniyle tekrardan bütün beyinlere, yorumlarınıza geleceğim. iki üç akşamdır gelemedim. Dersler böyle yoğunlaşınca, bir şeyler olunca ben böyle kal geliyor bana. Bilmiyorum.
Abdullah uyudu, sıra Almina Hanım'da. Ne yapsınlar işte onlar da böyle vakit geçiyor. Aslında çok güzeldi bugün hava. Dedi anneciğim dedi aşağı inelim. Dedim hiç o modum yoktu gerçekten de aşağı inme modum. Çünkü zaten aşağı inip geldik. İki kere inip çıkınca o hani gezme amaçlı yukarı çıkmayalım, evimize çıkmayalım. O eve geldik yine aşağı insek mi çok mu güzel, şöyle mi böyle mi, paten mi sürsem. Dur dedim azıcık dur. Ondan sonra baktım ki uykuya dalmış. Koşturmaca gidiyoruz. Yeter ki sağlık olsun. Ya boyunluğu takıyorum. Kaldırıp atasım geliyor. Aşırı terliyorum. Bu işte bazen bunaltıyor ama hani şey yapıyor. Ütüyle ısıttım güzel. Sardım yine. Ne yapalım? Bir süre işte böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kendi kendimize. Patates, patlıcan, kabak, biber soslayacağım güzel ortaya. Çayımı da demleyeceğim. Çorbam bitti. Son dibinde aynı şeyi içirdim. Küçük tavaya koymuştum. Bir daha tekrardan bir çorba yaparım diye düşünüyorum. Çünkü çorbasız ev olmuyor. Gerçekten de çorba çok önemli bizim ev için. İşte büyük boğaz olunca Deniz de büyük boğaz. Hepimiz büyük boğazız. Abdullah da öyle. Almina Hanım da böyle artık büyüdü yani. O da işte biraz ay şu kadar mı kilo almış, vay bu kadar mı kilo almış diye bir takıntı oluşmaya başladı. Mis gibi yaz menüsü. Biber, patlıcan en sevdiğim şeydir. İşte kilo yapıyor ama ne yapalım? Sevdiğimizden de vazgeçemiyoruz. Yakında seçimler de olacak biliyorsunuz. İyi olan kazansın inşallah. İnşallah güzel şeyler olsun. Kim iyiyse Rabbim ona nasip etsin bu şeyi. Kimseyi tutmuyorum. Kimseden yana değilim. Ama diyorum ya gerçekten de hak eden kazansın. Tek isteğim bu Allah'ın izniyle.
İnşallah yani ileriye dönünce daha güzel şeyler olur. Şükür olsun, hamdolsun halimize diyelim. Hastalığa hamd etmiyoruz. Halimize şükür olsun. Hastalığa hamd edilir. Hastalığa şükür edilmez. Evet, onu da sizlerden öğrendim. Hep ben hastalığa bile şükür olsun diyorum. E, hastalığa hamd edilir. Verdiği yiyecekler işte bulunduğumuz ortama şükürler olsun. Binlerce kez her zaman için şükür etmeyi bilmişimdir. Her zaman için elimdekini değerlendirmeyi çok iyi bilmişimdir. Fazla şeylerde hiçbir zaman gözüm olmamıştır. Hani, bilmiyorum, ben öyle kendi adıma, kendim için düşünüyorum ama belki hani siz diyebilirsiniz, ay sen aç gözlüsün, ay şöyle, ay böyle. Yani gerçekten de böyle bir şeyim olmadı yani. Şunu da isteyeyim, şunu da yapayım, şöyle de olsun, böyle de olsun. Çok lüks, abes kaçan isteklerim hiçbir zaman hayatım boyunca olmadı. Ve hafta sonu Allah'ın izniyle pazar günü Yusuf Arel'in mevlütü var. Ne yazık ki ben olamayacağım. Olsun, sağlık olsun yeter ki. Annemler bir düşündüler gerçekten de ama yok. O kadar masrafa gerek yok. Üç günlük için gerçekten de yollarda geçecek, yorulacağız işte vesaire. Ondan sonra işte annem dedi, mevlüt bitsin dedi. Ondan sonra dedi, annem gelecek. Patatesde de gözüm kalmadı değil. Harika. Ne su kaynamaz şey misin sen? Hı? Hı, kaynamış. Günahını almışım. Çaydanlık. Eşim bu çayı soğuk suyla demliyor ve çok lezzetli oluyor. Yani aynı işte normal usul. Ama çayı çok seviyorum. Sabah Deniz'le Abdullah Bey'le bir demlik çayı içtik. Şimdi tekrardan bir çay faslı.
Şimdi soru, cam silindi mi silinmedi mi? Cam silinmedi. Abdullah Bey ofise geçti. Ne yazık ki cam silinmedi. Acil işte ofise gelmesi söylendi. Ben de dedim zaten dedim, ben dedim bir şey isteyince dedim. Ne hikmetse dedim bir şey çıkıyor dedim. Anne diyor gelince sileceğim falan. Tamam dedim, istemiyorum dedim. Ben silerim, sakın sen silme dedi. Ben de Murat'a sildireceğim. Görüyorsunuz değil mi? Hani yani ya işte diyorum ya, ben böyle nasıl diyeyim? Her gün herkese bir şeyler söylemekten gerçekten de bazen üzülüyorum. Kendimi de üzüyorum. Hani ben zaten yapabilsem ben zaten geçer iki dakikada yaparım. Ama gerçekten de şu anda sağlığım cam silmeme el vermiyor. <laughs> Çok büyük olay varmış gibi konuşuyorum ama sinirleniyorum. Ben zaten evi zor zor süpürüyorum, işi toparlıyorum, çamaşırı nasıl topla. Ya o sol kolumdaki ağrımı yani Allah'ım hani bilen bilir, Allah yani bunu yaşayan bilir, gerçekten de hisseden bilir, yani yaşayan bilir, hisseden demeyeyim. Hani neden? Hastaysa oran çok ağır. Yani diş ağrısı da gerçekten de çok büyük bir ızdıraptır. İşte kol ağrısı. Ben yine işte diyorum o ameliyat olmadan önceki aynı aydaki ağrıyı çok çekiyorum. İlaç kullanıyorum, daha rahatım ama geceleri yattım mı bir zonklama hissediyorum. Bu ilaçtan da çok korkuyorum. Bağımlılık yapacak bana diye. Çünkü bir gece denedim, bıraktım. İçmeyeceğim dedim. Ve o gece sabaha kadar bir damla, bir de ne kadar kullandım ben? Bir hafta işte, sekiz gün. Bir damla uyku gözüme girmedi. Nasıl biliyor musunuz? Böyle sanki tansiyonum düşüyormuş gibi hissediyorum. Tekrardan hemen devam ettim ilacımı, bırakmadım. Ama işte değil mi kendi doktorumdan, ama işte kızıyorum. Bayramdan işte Arife günden beri tabii ki de Murat Bey de ne yapsın? Çalışıyor, ediyor işte. Hala da işte daha gelemedi. Ben de istiyorum ki hani ben hemen bunu yapayım, şunu yapayım, işte bir şeyleri toparlayayım edeyim. İşte şimdi hafta sonu yaparız. İşte geçen hafta sonu çalıştı. Evde değildi. Sakın elleme cama. İşte seninle konuşma. Ya işte öyle olmuyor işte. Öyle ne yazık ki olmuyor. Hava çok güzel ki bir şeyler olsun. Tüllerimi yıkayayım, tüllerimi asayım. Asamıyorum, asamıyorum şey. Yani benim elimde olan bir şey değil bu. Sinirleniyorum.
Ben işte kendi kendime böyle ben sinirleniyorum. Ondan sonra geçiyor. Kendi kendime gülüyorum. Kendi kendime üzülüyorum. İşte ben ne yapıyorum? Boş verin. Pek de her şeye yüklen bağlamamak lazım ama işte dün de e, bu şeyin tartışması oldu. Hani dedi, tamam dedi, öteki üçe kadar olan işte bir güzel dedi. Tamam iyi. Hani yapabilirsen boynundan falan. Hani iyi olunca dedi. İşte tamam dedim. İşte hem de aynı işe de yetişirim falan dedim. Hani yakın yerde pahalı olur çıkarım. Aynı şimdi alırım. Hem de tek kalmaz falan. Şimdi öteki ortacılık kişi dedi. Hani hem dedi kolundan çok büyük sıkıntım var dedi. Doktor altı ay sonra ameliyat diyor. Hem de dedi Aymine işte dün gece çok böyle stres yaptı, çok ağladı. İşte ben dedi ne yapacağım, ne edeceğim, şöyle böyle. İşte e, Emine dedi hani şey yapma dedi, hani gitme dedi. Ona bir kızdım, bir kızdım. Sabahın köründe kalktım iş görüşmesine gittim. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Ben zaten boş durmayan bir insan olunca böyle durmak insanın tuhafına gidiyor. Ekmek elden, su gölden gidiyor. Ama o öyle, o da diyor, hayır diyor, öyle değil diyor. Sonuçta diyor sen diyor her zaman hepimiz diyor, birbirimize diyor çaba gösteriyoruz, emek sarf ediyoruz. Gerçekten böyle. Ama ben alışkın değilim. Bir şeyler yapmak istiyorum. Bazıları oradan çıkıyor işte YouTube'da numaradan, yalandan. İşte evde oturacağına şuraya şöyle yapsan, evde oturacağına sen nereden biliyorsun ki benim evde oturup oturmadığımı? Be kadın yani. Sen ne yani? Ben zaten anlatıyorum. Demek ki sen beni izlemiyorsun. Numaradan başka yerden getirip diyorsun. Numaradan bir şeyler söylüyorsun bana. Yani ben ne yapıyorum ki sana? Amacın ne senin? Ne diyorum sana ben? Kimseyle işim gücüm yok. Kimseyle uğraşmam. Ama yani insanın zoruna gidiyor öyle kötü kelimelerde. Pek de yorumculara da kötü yorumlara da pek aldırış etmiyorum açıkçası. Bir tanesi kötü yorum yapıyor yapıyor. Sildim yorumunu. Sen benim yorumumu sildin. Onu da sildim. Hem hakaret ediyor ne diyor. Ondan sonra zoruna gidiyor.
İşte dengesiz insanlar var. Birisi de gelir boynunu mu büküyorsun der. Saçma sapan konuşmalar yaparlar. Her zaman için normal olmak önemli. Kişi e, kendisinden bilir gerçekten de. Ya kendi yapamadıklarını yazar oraya diye düşünüyorum. Ya da başka hani mutsuzdur o kişi. O mutsuz, ben mutsuzum zaten der. O da mutsuz olsun. Onu da mutsuz edeyim. Zaten mutlu değilim. Babam da çok mutsuzdu. Ve o da sürekli böyle nasıl diyeyim? Aslında mutsuz olacak da neyi varsa hani biz vardık sonuçta, ailesi vardı. Alkolü kendi vermişti. Ve görüyorum ben mutsuz insanları. Onlar da baya baya kendilerini alkolle mutlu ediyorlar. Yani ne bileyim ben. İyi bir sığınak, sığınak değil. Gerçekten de alkol. İyi bir şey de değil. Çok şükür eşim kullanmıyor. Ama yani alkol gerçekten de kullananlar için, yani sürekli kullananlar için iyi bir sığınak değil. Ne yazık ki. Sonu kötü oluyor. Yani iyi yere gitmiyor o işin sonu. Ben olsam içmem. Aslında biberlerle bunları yer, birlikte atabilirim diye düşündüm. Çünkü yer var. Ne güzel işlem yapıyorum. Her şeyi karıştırdım. Bunları da aynı yere atıp, aynı tabağa koyarım. Soslarını da hazırlarım. Açıkçası şey, ay patlıcanım da düştü şuraya. Elimde yapmadan. Ha. Ee, sarımsaklı sos yapacağım. Yoğurtlu bir güzel. Yani güzel olacak. Ay, şu da kızarsın. Öyle sosumu hazırlayacağım. Böyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. <coughs> Güzel kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın inşallah. Desteklerinize devam ederseniz çok çok sevinirim. Mutlu kalın.